Herkese merhabalar arkadaşlar. İlginç bir çarşamba günü yine beraberiz. Ağzı burnu çarşamba pazarına çevrilmiş bir Orta Doğu'nun içerisinden, bağrından hepinize selam etmek isteriz. Ve bu çıkmaz ayın son çarşambası değil, artık her çıkacak olan ayın son çarşambası böyle çarşamba muhabbetleri diye bir araya gelmek isteriz, değil mi? Format değişebilir, Mahmut iştirak edebilir veya konuk alabiliriz veya çeşitli sorular gündeme gelebilir. Bildiğiniz gibi 9 ayın çarşambası bir araya gelse böyle garip, yani o duyguyla, yoğunlukla değişik dönemlerden geçiyoruz. Tarih geçmişin yeniden inşası olarak bizi acayip yerlere savuruyor. Zamanda yolculuk yapıyoruz. Kırılmasal, <laughs> siklussal böyle dalgalarla acayip yerlere girebiliyoruz yani. Ve çok güzel bir nokta var ki her perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor, değil mi? O yüzden muhabbet iki baştan, değirmen iki taştan, bir taştan falan neyse artık taşları ve muhabbetleri arttırmak umuduyla böyle bir kelam silsilesi, bir analiz, bir değerlendirme umuduyla zamanın içine giren o olguları nefsi, subjektif veyahut da tarihe tanıklık olması adına konuya, hani konuşmaya oturtmak umuduyla dilimizi, kelamımızı bir değiştirmek isteriz. Ocak 2024 böylelikle geçiyor arkadaşlar. 31 Ocak 2024 tarihindeyiz ve çok enteresan bir aydı benim açımdan. Köpoğlu, muz, Tiktok, istihbarat, müstehcenlik ve IŞİD temalı ilginç bir aydı. Tabii Girit, fava, humus, kılıç, kalamar, fener, şıra, incir tatlısı ve hatta haşhaş kebap bile girebildi bu aya yani. Enteresan lezzetlerdi. TikTok'ta işte bir yerini açan kadınları yine müstehcenlik operasyonları kapsamında Ahlak Büro soruşturdu. Savcılıklar <laughs> TCK 226'dan bunlara böyle bir soruşturma silsilesi açtı. İşte biri başka bir yerini açmış, öbürü başka bir yerini açmış. Bu ay gerçekten istihbarat hukuku açısından çok enteresan bir aydı arkadaşlar ve yine terörle mücadele açısından. Bildiğiniz gibi Köstebek operasyonu düzenlendi. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Mossad'a karşı. Mossad ajanı olduğu iddia edilen işte sakallı, başörtülü, Suriyeli, Filistinli birçok insan yakalandı. TCK 328'den soruşturuldu bu kişiler. Çok enteresandır. Yani Mossad Bu dördüncü falan operasyon herhalde. Daha önce Metina operasyonunda, Mutene operasyonunda pardon, Neoplaz ve Nekbet operasyonlarında buna benzer bir garipliğe maruz kaldı. Bu aslında şunu gösteriyor. Milli İstihbarat Teşkilatı yapısal olarak son yıllarda artık aktif ve teknik istihbarat ve insan istihbarat ağlarını eskisi gibi pasif değil, direkt doğrudan ciddi anlamda diğer istihbarat örgütlerini aşarak takip edebildiğini gösteriyor ve artık Türkiye'de diğer istihbarat örgütlerinin mücadele ederken, işte istihbarat faaliyetleri yürütürken daha profesyonel ve daha üst düzey bir yapısallığa geçme zarureti olduğunu gösteriyor. Bu alanda ben Polat Safi'nin Milli İstihbarat Teşkilatı 1826-2023'te böyle ilginç bir kitabını okudum. Tabii açık kaynaklardan ve çok artık önemi kalmamış MİT arşivinden yararlanmış. İlginç bir kitap. Genel olarak Türkiye'deki istihbarat tarihini anlamak adına 2-3 örnek de var. Somut örnekler de var böyle yakalanan ajanların falan durumu. Ve bazı işte popüler retoriklere böyle değiniyor. Bununla alakalı ilginç bir kitap. Yani istihbarat tarihi olarak okunabilir. İlginç yani. İstihbarat hukuku hatta Türkiye'de hukuk devleti açan ciddi bir alana da işaret ediyor. İdare hukuku açısından, yabancı hukuku açısından ciddi boyutları var. Mesela birçok kişiye G87 tahdit kodu koyuldu bu ülkede. G82 tahdit kodu koyuldu. Bunlar aslında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu raporların idare hukuku açısından kişilerin kaderlerini etkileyen icrai işlemlere, idari işlemlere bir ateşleme rolü olarak, kıvılcım olarak etkileri. G87 kodunda mesela bir kişi sınır dışı etme kararına maruz kalıyor. İdari gözetime maruz kalıyor. Kimliği varsa geçici koruma kimliği iptal oluyor. İkamet izni varsa iptal oluyor. Yani bunların hepsi aslında istihbaratın ateşlediği, fişeklediği kıvılcımlar. Ve çok enteresandır. İdari yargıda, mesela bununla alakalı birçok kitap var, yayın var ama idari yargıda ne yazık ki ciddi anlamda bir içtihat birliği yok. Yani tespit edici işlemlerin hukuka uygunluğu, idare hukukunda tespit edici işlemlerin yeri, bunlar doktor tezleri var da bunların yani çoğu teori yani. O yüzden hani akademiden soğuyoruz. Niye? Çünkü akademik analizlerin uygulamada bazen hiçbir şey olmuyor, etkisi olmuyor. Yani idare mahkemesine açıyorsunuz davayı, Kocaeli İdare Mahkemesi bekletici mesele yapıyor. Bursa bir idare mahkemesi diyor ki G87 iptal olmadıysa ben davayı reddederim. Sakarya diyor G87 olsa bile ben davayı kabul ederim, işlemi iptal ederim. Yani 3 farklı içtihat, 3 farklı idare mahkemesi, 3 farklı sonuç. Ve bunların hepsi kesin karar. İstinafı, temyizi yok. Ve İYÜK açısından da, idari yargı usul kanunu açısından da kanun yararına bozmanın bir hukuki etkisi olmadığı için bambaşka bir harekete sebep oluyor bu istihbarat malzemesi. O yüzden Mossad'ın Köstebek operasyonunu çok farklı okumak lazım. Yani Türkiye'deki Genişleyen bu istihbari faaliyetlerin, istihbarat raporlarının aslında hukuk devleti ilkesini de buharlaştırabildiği, istihbaratın hukukun önünden gidebildiği bir aslında sahneye de girdik. Bu aslında operasyonların bir boyutuyla da bu şeyi var. Yani adli hale gelmesi istihbari malzemenin ve bunun artık hakikat olarak sunumu ve istihbarat hukukunun artık yapısallığının kabuk değiştirerek bambaşka bir hale gelmesi hukuki açıdan ve hukuk politikası açısından çok enteresan bir sonuca geliyor. Tabii bu ilginç bir konu. Aynı zamanda da Tiktok var. Değil mi? Açık kaynaklar, sosyal medya. TikTok'ta da ilginç şeyler oluyor. İşte TCK 226 bağlamında memesini açan, başka bir yerini açan kadınlara işte vesaire müstehcenlik operasyonları düzenleniyor. Değil mi? Bu konuda bayağı bir güzel <laughs> örnekler var. Aslında TCK 226 olsun, TCK 318 olsun, halkı askerlikten soğutma suçu. Yine TCK 328 olsun. Bunlar aslında çok enteresan politik bir yönü olan da suçlar. Değil mi? Genel ahlak diyoruz mesela. Yani genel ahlak nerede başlar, nerede biter? Değil mi? Bu çok aslında önemli bir sorudur. Mesela müstehcenlik nerede başlar, nerede biter? Yani bir çıplaklık her zaman müstehcenlik mi? Dekolte giymek mesela müstehcenlik midir? Veyahut TikTok'ta bu özellik var. Yani cinsel organ gösterme boyutuna varmayan, lakin hani toplumun ahlak duygularını zedeleyen bazı tuhaf hareketler illaki de adli soruşturmaya konu olmalı mıdır? Bunların hepsi ilginç sorular ve bir rejimin insan anlayışının, hukuk anlayışının ve yani bir dizgenin, bir sonuçta bir hukuksal bir dizge var. Onun cevap verdiği sorular ve çoğu zaman da uygulamada enteresan sonuçlara sebep olabiliyor. Bu konuda ilginç bir tespit yaparak, yani özellikle bu TikTok'ta müstehcenlik soruşturma konu olan kadınların toplum ahlakı açısından bile yani çok normal olduğunu, lakin bir gariplik olduğundan bahisle hani şartları olmasa bile TCK 226 kapsamında soruşturulduklarını görüyoruz. Yani burada aslında enteresan bir sözde ahlak kaygısı var. Yani fuhuş yapan binlerce kadın var. Evlilik dışı ilişki yaşayan, gayrimeşru yollarla para kazanan, işte kumar oynayan, oynatan vesaire. Devlet aslında bunlarla hakkıyla şey yapmıyor, mücadele etmiyor. Milli Piyango İdaresi'ni işletiyor. Ama bir taraftan da toplumun bir kesimi bir tepki verdiğinde evet müstehcenlik yapalım diyor. Mesela Fergie House vardı. Adam baya baya böyle hani swinger bilmem ne partileri düzenleyecek kadar sapkın bir bakıma bir organizasyon kurmuş. Bunu hemen aldılar, örgüt kapsamına sokup İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Yani <laughs> müstehcenlik artı, hani müstehcenlik amacıyla örgüt mü, fuhuş boyutu da belki var ama çok enteresan bir şey yani ve bu liderleri bunların ordudan çıkma bir uzman çavuş.
Yani asker kökenli bir adam bunu yapıyor. Yani aslında sistemin bu yani devlet mekanizmasının içinden çıkan veyahut da toplumun var olan ahlak yapılanmasının aslında ciddi anlamda zaten bizatihi ontolojik olarak problemli olduğunu görüyoruz. Bu hukuk kısmı sadece bir baş şey yapana, hani böyle baş ağrıtana bir tepki anlamı kalıyor. Yani başka bir anlamı yok zaten hukukun. Hukuk tabii müeyyide olarak bunu hani şey yapacak ama hakikaten bir anlamı var mı? Yani bu genel ahlak kapsamında bunun ahlak tartışmalarındaki yeri nedir diye sorduğumuzda aslında hiçbir anlamı olmadığını görüyoruz. Yani bunlar günü kurtarmaya çalışan tuhaf mekanizmalar arkadaşlar. Diğer yandan yine muz olayı var. Türk bayrağına muz koyan Suriyeli. Geçen Tem Şube'de ifadesine katıldık. <laughs> TCK 300'den o da soruşturuldu. Telefonuna el falan koyuldu. Yani Türkiye bir muz cumhuriyeti demek mesela. Türkiye bir muz cumhuriyeti demek suç mudur? Suç mu olmalıdır? Yani bayrağın ortasına sen bir tane muz koyduğunda niye mesela egemenlik alametlerini devletin aşağılanmış olasın, değil mi? İfade özgürlüğünü çok edici bir şekilde kullanmış olabilirsin, değil mi? Yine bu ay böyle olaylara da rastladık. Yani bazıları bunların deport bile ediliyor biliyorsunuz. Ki biliyorsunuz bu ülkede Suriyeliler muz yedi diye deport kararlarına maruz kaldılar, değil mi Mahmut?
Aynen.
<laughs> İstanbul'da hani muz yiyemiyoruz, Suriyeliler muz yiyor dedikleri için onlara tepki gösteren Suriyeliler TikTok'ta muz yediler böyle.
Evet vallahi.
Yediler muzu. Sonra deport edildiler. Yani muz yemek bile bu ülkede kamu düzenini bozabiliyor, değil mi? Çok enteresan. Bu ayda öyle bir olayımız oldu. Bir de çok enteresan bir boyut var. Özellikle yabancı hukuku açısından bu ay çok zirve yaptığı için ben denk geldiği için paylaşmak isterim. Kimliksiz Suriyeliler. Yani kimliksiz Suriyeliler geçici koruma kimlik kaydı olmayan, herhangi bir ikamet kaydı olmayan, işte pasaportu vesaire olsa bile Türkiye'de yasal kalış hakkı olmayan Suriyeliler anlamına geliyor. Ve bu kişiler hakkında artık Göç İdaresi, valilikler sınır dışı etme kararı çıkartmıyor. İdari yönetim kararı çıkartmıyor. Direkt geçici barınma statüsü vererek geri gönderme merkezlerindeki ilgili bölümlere veyahut da Kilis, işte Adana, Harran gibi yerlerdeki konteyner kentlere sevk yapıyor. Ve bu kişilerin aslında hukuki denetim hakları, yani idarenin bu işlemine karşı hukuki başvuru hakları yok. Nasıl yok? İdare mahkemesine başvuruyorsunuz. Burada icrai bir işlem yok ki biz bunu iptal edelim. Çünkü geçici koruma ile alakalı yani bir durum yok. Sınır dışı etme kararıyla alakalı bir durum yok. Ve idari gözetim de yok zaten. Yani sulh ceza hakimliğine, idare mahkemesine başvuru hakkınız yok. Ne yapacaksınız? Sadece idareye başvuru yapabilirsiniz. Aslında ne oluyor? İdari işlemin yargısal denetimi, eski tabirle kazai murakabesi ortadan kalkıyor. Yani yine aynı istihbaratın hukukun önüne geçmesi gibi burada göç idaresi idarenin önüne, hukukun önüne geçmiş oluyor. Yine bu ilginç bir kriz. Türkiye'deki hukuk devletinden sapmalara muazzam bir örnektir. Bu da bu ayın en önemli olaylarından biriydi.
Çok enteresan. Oğuz geldi ofise. Cahiliye şairlerinden Urve bin Vert değil mi? Urve bin Vert mi Mahmut?
Evet.
Urve bin Vert değil mi? Tam hatırlamıyorum o şeyi de. Harika bir şiir okudu. <laughs> Yani cahiliye dönemi yaşanıyor aslında. <laughs> Dedik bir oku bakalım bir şiir. Yine arkadaşlar çok enteresan bir durum oldu. 28 Ocak'ta Santa Maria Kilisesi'ne DAEŞ tarafından bir saldırı düzenlendi. Çok enteresan. Reina saldırısından beri, 2017'den beri, yani 6-7 yıldır olmayan saldırı 28 Ocak 2024'te İstanbul'da bir kilisede gerçekleşti. Çok enteresan. İşte ölen kişi Alevi kökenli, cemevinde cenazesi kaldırıldı. Ve İtalyan Katolik Kilisesi, araba Polonya plaka, katil, terörist, Tacik değil mi? DAEŞ Horasan vilayetiyle ilişkili bir kişi. Çok enteresan. Yani DAEŞ bildiğiniz gibi Suriye ve Irak'ta ciddi bir güç kaybettikten sonra özellikle son dönemde Afganistan, Pakistan gibi bölgelerde ve yine Afrika'da, değil mi? Sahra Altı vesaire, Nijer'de, Kamerun'da vesaire ciddi bir yapısallık, böyle bir hareketli bir yapısallık elde etti. Ve Türkiye'de de aslında DAEŞ Horosan üzerinde son 2-3 yıldır hani Özbek, Tacik, Kırgız, Rus, Doğu Türkistanlı birçok yabancı şüpheli soruşturuluyordu. Hatta bu konsolosluklara saldırı planları falanla alakalı İstanbul'da bir tane dosya var. 60-70 kişi yakalandı. Türkiye DAEŞ Horosan emiri diyebileceğimiz sorumlusu da yakalandı. Ve bu saldırı çok enteresandır. Yani belki 1000 kişi, 2000 kişi soruşturuluyor, şey yapılıyor ama DAEŞ'in eski günlerindeki bir büyük bir saldırı değil. Eskiden mesela böyle bomba tedarikinde, Kalaşnikov temininde falan sorun yaşamazdı DAEŞ. Ama artık çok cılız, böyle amatör diyebileceğimiz ve eğitimli militanlardan öte artık böyle profesyonel olmayan, savaşçılık kaliteleri düşük kişilerle saldırı yaptığını gösteriyor. 28 Ocak saldırısı aslında bu açıdan da okunabilir. Tabii benzerleri gelebilir çünkü DAEŞ'in bu Kasım Güler yakalandıktan sonra özellikle Mektebi Furkan yapılanması açığa çıktı. Birçok Orta Asya kökenli yabancının soruşturulması daha da bir genişledi. Ve artık Suriyeliler ve Orta Asya kökenliler üzerinden giden birçok DAEŞ soruşturmasıyla karşı karşıya kaldık. Türkler artık bayağı bir azaldı DAEŞ soruşturmalarında. Çünkü artık eskisi gibi militan durum falan. Roj kampına, Hol kampına yardım edenler falan soruşturuluyor. Bu 28 Ocak 2024 Santa Maria Kilisesi bu açıdan bir kırılma noktası arkadaşlar. Yani DAEŞ davaları örgütün eylem tarihi açısından muazzam derecede enteresan bir saldırı. İşte önlenmesini şey yapıyorlar. Yani önleyebilirler mi, önlemez mi? Bununla alakalı istihbarat açığı olabilir. Olmayabilir yani. Sonuçta terör örgütü 100 tane eylem yapmak istiyor. 90'ını engelliyor istihbarat. 10 tanesinde bir açık kalmış olabilir. Yani sonuçta devlet dediğimiz organizasyon, modern devlet haşa haşa Allah değil yani. Her şeyi öncesinden böyle kontrol edebilecek büyük imkanları olsa da mutlak olarak bunu engelleme durumu yok. Müstehcenlik dedik, TikTok dedik, muz dedik, Köpoğlu dedik, humus, kılıç, kalamar. Böyle enteresan bir aydı arkadaşlar. O yüzden hepinizi aşkla, hukukla, vicdanla selamlamadan önce her çarşamba günü ama çıkacak ayın her çarşamba günü karşılamak umuduyla selamlamak istiyorum. Tabii böyle enteresan Gürcü kadınlar, Tinatinler, işte Çerkez Cengizler, böyle kadınların sadece işte <laughs> kaportası farklı, motorları aynı diyen böyle <laughs> tuhaf adamlar da falan gündemimize girdi bu ay ama çok hani girmeye gerek yok bu konulara. Hepinizi bir Özbek şairle veda ederek, Özbek şairin dizeleriyle veda ederek selamlamak istiyorum. İnsanların koşukları özleriden güzeldir. Özleriden ümitli, özleriden kederli. Yine de uzun ömrü özleriden. İnsanların şarkıları güzeldir. Daha da umutlu, daha da kederli, yine de uzun ömürlüdür diyor şairimiz Rauf Parfi Öztürk. Hepiniz çarşambayla kalın, aşkla kalın. Selamlar.